Herhalde Güldür Güldür programını biliyorsunuzdur. Şu an izlemeseniz de geçmişte illaki denk gelmişsinizdir. Ve artık skeçlerin gerçekleştiği bu tür programlarda toplumu ele alıyorlar. Yani toplum üstünden mizah yapıp insanlara mesaj veriyorlar. Geçtiğimiz günlerde de Güldür Güldür'de oynanan bir skeç sosyal medyada epey bir gündem oldu. Hatta tozu dumana kattılar diyebilirim. Sebebi ise gazilerle dalga geçmek olarak adlandırıldı. Sizlere bir skeçi izleteyim.
Şey Meltem Hanım.
Şimdi aranızda illaki şu anda bu skeçe sövenler vardır. Ki Twitter'da insanların çoğunluğu tag açarak bunu kınadılar. Yani burada problem bana göre tamamen program sahibinde. Başta söylediğim gibi toplumun problemlerini ele alıyorlar ama bazı şeylerin mizahı olmaz. Şimdi burada benden eleştirisel yaklaşmamı beklemeyin. Skeç içerisinde benim de kredi kartım var demek bile bana göre bir mizahtır. Ve gazilerle alakalı mizah yapılmasını sizi bilmiyorum ama ben kabullenemem. Sonuçta onlar bizim vatanımız için mücadele ediyorlar. Ve bu konu üstüne mizah yapılması gerektiğini düşünmüyorum. Ya birkaç kesim de şunu söylemiş. İşte siz salak mısınız, burada eleştiri yapıyorlar, böyle düşünen insanları eleştiriyorlar tarzı konuşmuşlar. Şimdi şunu söylemek lazım. Farz edelim ki bu skeç bir eleştiri ama eleştiri yapmanın da bir adabı vardır. Yani üstü kapalı eleştiri bana göre eleştiri değildir. Örneğin ben bugün bir şeyi eleştirirken kendi dilimle üstü kapalı bir şekilde eleştirirsem bu ne anlatıyor dersiniz. Bu yüzden bir şeyi eleştirirken sizin de beni anlayacağınız şekilde eleştiriyorum. Yani kafanızı ikileme sokmuyorum. Ama kara mizah gibi skeç yapmak bana göre bir eleştiri değil. Evet, bu programın güzel göndermeleri de oldu. Gerek kuryeler olsun, atanamayan öğretmenler olsun, bunlar için çok güzel mesajlar verdiler ama bu sefer yanlış şekilde yaptınız. Yani inanılmaz bir acemilik. Sonrasında RTÜK Güldür Güldür hakkında inceleme başlattı. Hatta bu izlediğiniz skeçi yayınlamama kararı aldılar. RTÜK Başkanı Şahin de konu üstüne konuşmuş zaten ve demiş ki gazilere dil uzatan bu insanları kınıyorum. Vatan ve bayrak için canını, bedenini feda eden gazilerimize yapılan saygısızlık kabul edilemez. Ulvi gazilik mertebesini parayla kıyaslayacak kadar şuursuz, hadsiz sözlerin yer aldığı yayın ile alakalı inceleme başlatılmıştır. Yani bu programa belli ki bir yaptırım uygulanacak. Nasıl bir yaptırım uygularlar orasını bilemiyorum. Ya programı kaldıracaklarını sanmıyorum ki muhtemelen herhangi bir skeçte özür de dilerler. Ama programı kaldırmak yerine farklı bir ceza uygulayacaklardır. Evet, izahı olmayan şeylerin mizahı olur ama bunun olmaz. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır çünkü bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve konu hakkında yorum yapmayı unutmayın. Esenlikle kalın.